Müzik yani şey.
Hay şey bizim miniyi çağır ya.
Mini huzurlarınızda minik.
Bak bak dakika bir gol bir geri zekalıya bak nereye oturdu.
Öyle yap şeye otur ya. Senin için oraya yap.
Kucağına alıp otursun.
Heh.
Sonra sen de onun kucağına otur bak.
<laughs> İşte sizin şaka anlayışınız bu.
Arkadaşım.
Ben yaptım sen de hemen. Ne kadar tutabilirsin öyle? Gençliğini hatırla. Şimdi hazır hissediyorum. Küçükleri çıkaralım mı ya şimdiden? Çünkü ben değişik bir
Bak sohbet etmek demek.
ve İngilizceyi götünden anlayan ilk Çorlulu. Talk sohbet. Titremeye başladın değil mi?
Ben ileri safhasını söylüyorum. Bırak
Gösteri gelme. <clears throat>
Şimdi nasılsınız?
bir 30 saniye sonra gel ama tamam mı? Git say içinden kaçtasın?
Daha başlamadım ya.
Başla kaçtasın?
Ilgaz benim o transparan donum nerede?
Arkadaşım. <laughs> Tamam sen şimdi gel ve 3, 2, 1 buradan bağlayacağım ben. 3, 2, 1 yallah.
Ne dedin?
Ne kadar?
Yala mı dedin? Ha yallah, pardon.
Hay yallah dedi.
Evet bu akşam geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Ben Beşiktaş Emniyetinde sorgulanırken sizler de dışarıda çay alabilirsiniz.
Hayır neden komutlar
Teşekkürler. Ya sorayım ben size. Gene mi bir ok yazmadınız bana ya? Ya istirham ediyorum bir kişi de benim mayın döşemesin ya. Lütfen ya bir şey yazın.
Arkadaşım.
Ama
yazmıyor, neye bakıyorsun? Bir şey yok.
hani böyle alın yazısı beklersin ya onun gibi bir şey. Yani o
Hanım beni bu kadar mı tatlı olur ya?
bu biraz da iceberg gibi benim.
Abarttın mı?
Görünen kısmı bu.
Sapıklık yapma kıza. Sana yakışıyor Çağla.
Girdiniz buraya ya.
<laughs> Buna yakışmıyor.
Yakıştı mı?
Evet.
Burayı suladınız mı? Sen tutamadın mı geçerken? Çünkü böyle bir çiçeğin içine...
Kestik.
Onun öyle acayip tabirleri. Bunlar Çorlu'da bir kavim. Böyle yaşıyorlar. Yani kalorifer falan daha henüz yok. Evet. Şimdi hakikaten merak ettiğim nokta şu. Neden 34 kişi geldiniz? Birinci sorum bu.
Bugün Tolga ile tanışacağım dedim. Müsait olursan kuliste senle de tanıştırayım, artık olsun bu iş dedim.
Ya ne demek? Ben yakarım o kulisi ya. Boş boş dolaşıyorlar orada.
Bilmiyorum artık, sen düşün yani benim neler hissettiğimi size karşı bir anlayın artık bence.
Ya kurban olurum. Kapat kameraları.
Arkadaşım.
Ne diyeyim? İstirham.
Gerçekten millet onu döküyor, bunu döküyor, orasını tırtık, burasını dikme falan.
Harikasın.
Bak en güzel bırak seyrek kalsın, bak gerçekten çok seksi.
Şimdi bu zarafeti ben nasıl göklere çıkaracağım bilmiyorum. Çünkü seyrek başka bir şey, bayağı yarısı yok. Yani böyle yaklaşan bir kadına ben anlatabiliyor muyum? Köle olurum şu an yani mesela. Tabii olurum.
Estağfurullah, yok ben gerçekleri söylüyorum.
Hatta şuradan kırbacımı verir misin minik? Yani şu anda da başlasın istiyorum bu.
Arkadaşım. Arkadaş.
Şimdi ben...
Herkesten farklı otur dedi.
Evet. Kaktüse oturacağım. Oo 5 dakika sonra. Manken, evet.
Evet ama herkesten farklı hareketler yap. Onun hayatta görmediği erkek hareketleri.
Bizim talk show'u seçmenizin tam olarak amacı ne?
Ne oldu?
Bir şey oldu orada, anlayamadım.
İyi misin?
Ben gülüyordum, adam yok oldu. Ne oldu abi?
İşte sıkıntı sizin değil de benim gülmem oldu. Ben de gülünce şey oldu biraz. Kaç modeldiniz?
Çok o...
Öyle sorulmuyor mu? Ben
97 modelim. Yani 97 yılında başladım o anlamda.
ne kadar güzel bir şey ya.
Otomatik mi düz mü diye soruyorum. <laughs> Saçma bir şey. Ya ne kadar saçma.
Aranızda bir şeyse ben çıkayım.
Açıklamazsanız havada kalıyor her şey. Çağla açıkla.
Bu da sizin aileden değil herhalde. Allah'ım nasıl bir şey yaptınız bana bugün ya. Cenab-ı
Şimdi ilk önce modellik mi, ilk önce dans mı?
İlk çağdaki modellik ne?
İlk modellik mi, ilk dans mı?
İlk modellik mi, ilk dans mı, ilk öpücük mü?
Kaldırırdım. Ama sende kafa yok.
Kadınla aramızda 45 santim boy farkı var.
Ne fark eder?
Hangi dans?
O cüsseniz, o ağır duruşunuz, ne bileyim böyle bir...
Eğer bu cüsse, bu ne? Burada biraz Türkçeyle de oynadım tabii.
Çekimde alıyoruz. Senin kalkışın, arkadaşımın gelişi, seni dansa ikna edişi, her şey ağır çekim. 3, 2, 1, buyurun.
Ha. O ne kadar ağır da olsa bacak 2 metre. O hep benden hızlı gidecek.
Arkadaşım!
Kolu da uzun.
Arka!
Kız kalk gidiyoruz dedi.
Geri zekalı bir şey yapayım dedin, yastığa bastın, gene çöktün. Bas!
Oldu mu?
Müzisyen! Gel yat şuraya, müzisyenin sırtına çık.
Oldu. Saçmalama. Oğlum topuklu.
Arkadaşım.
Basamam oğlum. Kıçı kırılır adamı şimdi bana söyletme. Olmaz ya, şu kemikler tahtaya dayanıyor. O taş...
Ya basın ya!
Al.
Ön tarafa basar.
Ayakkabını çıkar bari be.
O ayakkabı 10 senedir çıkmadı ya. Kimin düğünü bu?
Ne oldu?
Kadın bana çengel takıyor.
Ne?
Ben çok gerginim. Bu ilişki ben çok gerginim. Ne ilişkimiz nasıl ilerleyecek ben bilmiyorum ya.
Şöyle.
Baksana döverek insan... Bu böyle çıkmış bir şey.
Elden aşağıyı serbest bırakırsan kıza.
Kendini bana bırak.
Ya ben...
Gel.
Çal!
Ne abi?
Dur kestik.
Çok korkuyorum ben şu an. Gerçekten çok korkuyorum şu an.
Niye?
Kork.
Niye lan?
Çok korkuyorum yani.
Finalize et.
Ne?
Finalize et.
Finalize et diyor. Finalize.
Karamelize mi?
Karamelize mi? <laughs> Finalize, finalize.
Dans. Ne yapıyorsun?
Şekeri eritiyorum şeyde.
Hayır. Dans.
Öf.
Yanına.
Evet, kusura bakma, orada çok korkunca. O,